Evet sekizde Sağlık izleyenleri, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sıradaki konuğumuz uzman diş hekimi Arten Dyrmishi. Hoş geldiniz Arten Hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Süper. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Bizler deyiz, harikayız. Biz her zaman süper bir ikiliyiz zaten.
Aynen, aynen. Arten Hocam.
Vallahi çok yakışmışsınız gerçekten.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Arten Hocam benim aynı zamanda çok yakın bir dostum. Ve ben de böyle dostlarımı ağırladıkça çok mutlu oluyorum. Çok güzel anılar biriktiriyoruz.
Benim için çok, gerçekten çok,
İyi ki geldiniz, ayaklarınıza
İyi ki geldin.
çok teşekkür ederim.
sağlık. Şimdi de çok kıymetli bilgiler paylaşacaksınız bizlerle diye düşünüyoruz. Tabii hocam sizin gibi böyle diş hekimlerini ağırlayınca ilk sorumuz her zaman benim özellikle <laughs> fikstir. Tabii ki bizler biliyoruz ama ekran başındaki izleyicilerimiz için birazcık implant konuşalım istiyoruz bugün. İmplant deyince tabii benim aklıma geliyor yine işte vidalanmalar, onlar bunlar ama...
Hocam sakın öyle gelmesin aklınıza.
<laughs>
<laughs>
Benim aklıma da şey, yurt dışından gelen hastalar geliyor değil mi? İmplant için çok fazla gelen oluyor. Çok tercih ediliyor.
Hocam çok, gerçekten çok güzel bir konu. Ona de, de- değineceğiz.
Evet hocam, o yüzden bir
Evet, değinelim ona da.
Ee,
implant nedir, uygulama, implant uygulaması nedir sizlerden dinleyelim.
öncelikle şöyle söyleyeyim hocam. Ee, yani biliyorsunuz e, tek diş eksikliği veya birçok diş eksikliğine çene kemiği içine yerleştirilen yapay bir köktür implant. Ee, aslında çoğu hastamız psikolojik olarak yani vida vesaire aklına geliyor ama bu çok basit bir işlem aslında. İmplant kesinlikle konforlu.
Ağrısız, acısız ve son derece konforlu.
İmplant aslında bizim diş hekimliği camiası için çok inanılmaz, çok önemli bir icat. Çünkü implant sonrasında eskiden biz daha çok dolgu, kanal vesaire yaparken şu anda çok ciddi bir yelpaze şeklinde e, çok ciddi işlemi yapabiliriz. Dişsiz olan hastalarda çok konforlu bir şekilde implant yaparak eski doğal dişleri e, aynı şekilde getirtebiliriz geriye. O yüzden bizim için implant gerçekten çok çok önemli.
Ve vazgeçilmez. Biraz tedavi sürecinden bahsedebilir miyiz Arten Hocam? Tedavi sürecimiz nasıl ilerliyor?
Şöyle hocam, implant gerçekten çok ağrısız ve çok kolay bir işlem. Genelde sadece biraz beklemeli olduğu için ilk hasta bize geldiği zaman ortalama bir iki saat içerisinde biz tüm dişleri implant yapıyoruz. İmplant yaptıktan sonra bir bekleme süreci var. Bu bekleme süreci neden? Kemikle kaynaşabilmesi için. İmplant yaptıktan sonra iki ile üç ay ortalama bekleme süreci var. üç ay sonra istediğimiz gülüş tasarımı çok rahatlıkla yapabiliyoruz hastamıza.
Peki ben şimdi yine biraz korkuya geleceğim. <laughs> E benim
Hocam... <laughs>
Şebnem, Şebnem Hanım'ın böyle çocukluktan kalma bir travması var.
kendi, evet benim evet bir dişçi fobim olduğu için o yüzden şimdi size şey soracağım.
<laughs>
Benim gibi korkanlar için e, implant tedavisinde nasıl bir e, protokol tedavisi uyguluyorsunuz?
Ee, hocam özellikle ağız bölgesi çok hassas bir bölge. O yüzden hastaların neredeyse yüzde yüz bizden korkuyor. Bizim tabii ki ilk amacımız hastayı rahatlatarak o koltukta, zaten şöyle söyleyeyim, işlem bazen on dakika sürüyor ama bizim bir saat hastayla telkin vererek daha çok böyle rahatlatarak, yani sırf on dakikalık işlem için bir saat hastayla bir ön görüşme yapıyoruz.
İlk amacımız o koltukta yapabilmek. Yapamadığımız vakalarda veya birçok implant, aynı anda on, on iki, on dört tane implant yapacağımız vakalarda tabii ki başvurduğumuz yöntem genel anestezi. O çok konforlu bir yöntem. Çünkü hasta, ya bizim şöyle hastaların en büyük isteği şu: hocam beni uyutun, ben
Aa, şahane genel anesteziyle olması. Ne
Ne
uyandığımda dişli oluyor.
yaparsanız yapın.
yaparsanız yapın.
<laughs> Ben <laughs> ama gerçekten de bunu çok istiyorlar.
Teslim ediyorum size kendimi.
Yani beni uyutun, ben çıktığımda dişli çıkayım. Ee, o yüzden çok konforlu bir işlem.
Peki genel anesteziyle yaptığınızda, şimdi bu bir ilgimi çekti tabii ister istemez içinde genel anestezi olması benim bile dişçi fobimi azalttı şu anda. Ee, yani bir günde bitiyor mu uygulama? Kaç saat maksimum uyutabiliyorsunuz?
Şöyle hocam,
Birkaç gün üst üste mi tedavi süreci devam ediyor?
implant tedavisi zaten biz ikiye ayırıyoruz. Bir implant yapı, implant tedavisi, cerrahi olan tedavisi, bir de üst yapı. Cerrah, genelde hastalar üst yapıdan korkmuyor, ölçü almaktan vesaire, ama en çok korktukları işlem cerrahi. Biz onunla ilgili tabii ki hasta önceden üç boyutlu tomografi çekiyoruz. Tüm kemikleri inceliyoruz. Neler yapacağımızı her şeyi plan yaptıktan sonra, hastaları anlattıktan sonra anlaşmalı olduğumuz hastanelerde bir gün önceden hastaya genel bir tetkik yapılıyor. Covid testi vesaire ve anestezi uzmanı uygun gördüğü takdirde biz ertesi gün ameliyat alıyoruz. Ortalama iki üç saat bir işlemde aynı anda kemik tozu, diş eti tedavisi, çekimler ve implantlar, yani ortalama iki üç saat içerisinde tüm implant tedavisini yapabiliyoruz. Hasta uyanıyor, uyandıktan sonra o akşam eve gidiyor ve ertesi gün veya iki gün sonra biz geçici dişi takıp ve tekrar gerekirse ülkesine veya buradaysa evine gidebiliyor.
Ne kadar konforlu.
Çok konforlu.
Çok konforlu.
Yani.
Özellikle bu gerçekten genel anesteziyle olan.
Bizim için de çok konforlu hocam.
Ee,
Çünkü hastalar gerçekten yani bizim işlem yapmak değil, o hastayı acıtmamak ve hastayı yani o tedirginliği almak, bir hekim olarak sonuçta yani birinin canı yanıyorsa biz tabii ki işlemi devam
Bizim
tabii siz
edemiyoruz.
de bir sorumluluğumuz aslında.
yapamıyorsunuz o noktada.
Yani o yüzden bizim için de çok konforlu ve gerçekten çok güzel işler yapıyoruz.
Evet.
Özellikle de dişsiz olan hastalarda genel anestezi benim için vazgeçilmezdir.
Peki şeyi merak ettim hemen. Mesela iki üç saat genel anestezi yaptık ya. Yani maksimum kaç implant yapabiliriz iki üç saatlik genel anestezide?
iki üç saat genel anestezide e, tüm ağza implant yapabiliyoruz.
Bütün ağza.
Hepsini yapabiliyoruz. Zaten en çok yaptığımız on iki ile on altı implant. Ee, yani üç saat içerisinde gerekli olan tüm diş eti ameliyatlar. Çünkü burada benim demek, demek istediğim bir nokta var. İmplant yapmadan önce mutlaka ve mutlaka diş eti sağlıklı olmak zorunda. Ya bu en çok yapılan hatalarda bir tanesi. Şöyle söyleyeyim hocam, diş eti ve diş tıpkı bir resim ve çerçeve gibidir. Biz resimi ne kadar güzel yapalım hiç fark etmez. Eğer çerçeve güzel değilse, ya bizim diş eti sağlıklı değilse o zaman implantı ve gülüş tasarım hiçbir anlamı olmaz. O yüzden burada implant yapmadan önce kesinlikle diş eti sağlıklı olmak zorunda.
Evet. Ee, Tabii burada fotoğraflardan bahsettik, eee, az önce. Şimdi ben aklıma şu geldi. Fotoğraflarda böyle ağızları zırh gibi kapalı bazen insanlar görüyorum. Tabii ben de, eee, size gelmeden önce, eee, dişlerimi, eee, benim, eee, Arten hocama emanettir dişlerim.
Öyle mi?
Tabii.
Aa, şahane.
Ufak dokunuşlar hocam.
Ben de hep diyordum bu inci gibi dişlere acaba kim dokundu diye.
Tabii, tabii. Ufak dokunuşlar. Tabii, tabii. Ufak dokunuşlarla harikalar yarattı.
Demek ki siz dokundunuz.
Eee, ve, eee, benim de, e, tabii size gelmeden önce böyle dişlerim hep kapalıydı fotoğraflarda. Biraz estetik smiling'den bahsedelim. Biz tabii estetik olunca konu böyle sabaha kadar esir edebiliriz sizi.
Hocam zaten e, yani şu anda estetik hayatın vazgeçilmez bir noktasıdır.
<chuckles> Kesinlikle, kesinlikle öyle.
O yüzden bizim için de çok önemli diş hekimliğinde. Yani biz implantı yaptıktan sonra tabii ki hastanın implant e, değil daha çok merak eden ya da e, en çok sabırsızla bekleyen sonuç gülüş tasarımı. O yüzden gülüş tasarımı bizim için çok önemli bir konu. E, genelde gülüş tasarımı dediğim gibi üç ay sonrası yapabileceğiz bu işlemi. Çünkü aynen öyle.
İmplanttan üç ay sonra.
İmplantı bir kaynaşma süresi var. Kaynaştıktan sonra ortalama üç ay sonra hastalara üç boyutlu olarak gülüş tasarımı yapacağımızı önce bir bilgi veriyoruz. Hastayla oturup bilgisayar karşısında rengini, gerekirse uzunluğu vesaire şeklini tabii ki biz profesyonel olarak bir fikir veriyoruz ama hastayla beraber oturup biliyorsunuz estetik birazcık da en önemli şey hastayı dinlemek. Ne istediğini net bir şekilde koymak.
Kesinlikle.
Onu yaptıktan sonra tabii ki yapacağımız çok net. Ondan sonra o işlemi kolaylıkla yapabiliyoruz.
Peki hocam şimdi tabii gülüş tasarımı deyince hep benim aklıma böyle Hollywood smile işte. Bütün dişlerin hepsinin güldüğünde gözüktüğü, dişlerin böyle, dişlerin
<laughs> Hey, hocam herkesin istediği. <laughs>
Herkesin istediği, değil mi?
böyle pırıl pırıl parladığı, <laughs> inci gibi dişler geliyor. Bakın Bekir hocamda da öyle, siz dokunmuşsunuz dişlerine. Ee, şimdi bu şeye, estetik gülüş tasarımına geçtiğimizde e, nasıl bir protokol iş, işleniyor? Yani hangi işlemler var içinde estetik gülüş tasarımının?
Aslında gülüş tasarımı bir işlem değildir. O bir terimdir. Gülüş tasarımı terimi içerisinde birçok işlem içermektedir.
Hı hı.
Örneğin hasta sadece dişin rengine memnun değil. Sadece çok basit bir saatlik bir beyazlatma işlemiyle bir gülüş tasarımı yapmış durumdayız.
Beyazlatma.
Ee, onun içerisinde tabii ki daha komplike vakalar da geliyor. Zirkonyum kaplamalar, E max kaplamalar, lamine venerler. Bunlar tabii ki biz hasta geldikten sonra detaylı bir şekilde dinledikten sonra ne yapılması gerekiyorsa biz hastayı biz yönlendiriyoruz. Ama bütün bu işlemler zirkonyum, lamine, E max kaplamalar, beyazlatma hepsi gülüş tasarım içerisine giriyor.
Evet. Bu arada, eee, şunu söylemek isterim. Eee, fotoğrafçılıkla özel olarak ilgilendiği için, eee, kliniğinde bir stüdyo var ve, eee, işlem sonrası falan stüdyoda böyle harika fotoğraflar falan çekilebiliyorsunuz.
Hocam o
Hocam o zaman bilmiyorum. Stüdyo sonrası herhalde bir randevu alacağım ben de sizden.
<laughs> Evet.
seve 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 seve.
Gerçi fobim devam ediyor ama genel anestezi kısmı beni etkilemedi değil.
Hiç merak etmeyin.
Tabii burada şunu da konuşmak lazım. Yani, eee, günümüzde neden acaba bu kadar çok tercih ediliyor? Tercih sebebi nedir?
Yurt dışından da çok hastalarınız var biliyoruz.
Öz, özellikle pandemi sonrasında herkes kendin için bir yatırım, kendin için bir güzel bir şey yapmak iste-, isteğiyle bize mutlaka koşa koşa geldi. O yüzden gülüş tasarımı bizim için şu anda çok gündemde olan bir konu.
Değil mi? Daha değerli hissediyoruz kendimiz için bir şeyler yapınca.
Kesinlikle. Bir de aynada tabii özgüvenimiz de artıyor ya. Yani kişi kendine bakınca, kendisini mutlu hissedince fiziksel olarak, o inanın ruhsal olarak da kişiyi etkiliyor.
Evet.
Çok çok önemli.
Ve iş hayatında başarılı oluyor, özel ilişkisinde başarılı oluyor. İşte bir ebeveynse çocuklarla olan iletişimi güçleniyor. O yüzden ben hep derim ki gerçekten güzellik e, hayatımızda çok önemli. Zaten herkes güzel ama hepimiz profesyonel alanlarımıza göre güzelliği taçlandırıyoruz aslında.
Kesinlikle hocam.
<laughs> Sizler de gülüşlerimizi taçlandırıyorsunuz. Hocam tabii şey hemen yine geleceğim. <laughs> Ee, çok ilgilendim biliyorsunuz. Genel olan kısım, genel anestezi kısmı beni çok etkilediği için şeyi merak ediyorum.
Anestezi.
E, kaç günde tamamlanıyor? Şimdi ben size geldim çünkü benimkiler aslında hiç işlem görmemiş dişler. Bugüne kadar da korkumdan ötürü hiçbir şey yaptıramadım ama ben de isterim partnerim gibi böyle inci gibi dişlere <laughs> sahip olmak. Şimdi geldim size. E, kaç günde tamamlarız benim gülüş tasarımımı?
Hocam biraz önce de bahsettiğim gibi bu tarz işlemler özellikle implant gerektiren hastalarda iki aşamada yapıyoruz. Birinci aşama ortalama üç günlük bir süre. üç günün olmasının sebebi geçici yapıyor olmamız. İkinci aşama ise üst yapı ya da gülüş tasarımı ortalama beş ile yedi gün arasında değişiyor. Ee, genel konusu dediğim gibi yani ortalama iki üç saat sürüyor. iki gün sonra da geçiciyi takıyoruz ve hasta özellikle son zamanlarda sağlık turizm konusunda inanılmaz çok çok
Evet.
İnanılmaz, evet.
bekle, bekle. Çünkü şöyle, hasta bize yurt dışından geliyor, üç gün içerisinde biz harikalar yaratabiliyoruz. Yani hastayı dişsiz bir şekilde, dişli bir şekilde, çok güzel bir şekilde yönlendirebiliyoruz hastaya.
İnanın Atatürk ne demiş? Beni Türk hekimlerine emanet edin demiş.
Evet.
Gerçekten bence e, öncelik gerçekten Türk hekimlerimiz özellikle estetikte aslında birçok alanda ama estetikte çok başarılılar. Bir de gerçekten ülkemiz cennet hocam. Yani buraya geldiklerinde, heh, buraya geldiklerinde tatil
Gelmişken bir de tatili de aradan çıkartıyorlar. O da güzel tabii.
Ya sistem o kadar güzel ki hocam, yani
de aradan çıkarabildikleri için gerçekten yani muhteşem bence. Ee, özellikle dış piyasadaki hastaların değil mi sağlık turizmi için bence daha da fazla gelmeleri gerekiyor.
Evet. Sağlık turizmi için ülke. Evet.
Çünkü hem bir cennette hem de çok başarılı hekimlerin ellerinde muhteşem sonuçlar elde edebiliyorlar.
hocam bundan, bundan daha güzeli olamaz zaten. Yani biz İstanbul gibi bir şehirde gerçekten hem hasta işlemi yaptırıyor, arada tatilini yapıyor, bir de dişli bir şekilde, dişsiz geliyor, dişli bir şekilde ülkesine dönüyor ve ağrısızı yok, hiçbir şey yok ve hiçbir şey hatırlamıyor.
Ülkesine geri dönebiliyor. Evet. Tabii ben biliyorum, eee, kliniğinde hasta tedavi olduktan sonra ülkesine dönüyor ve hemen oradan, eee, arkadaş çevresini,
Çok keyifli.
Tabii
ailesini,
Kesinlikle referans,
referans ama çok önemli değil mi?
referans çok önemli.
Referans çok önemli bu
referans en önemli şey.
Geri gönderiyorlar.
konularda.
Evet.
En büyük reklam referans aslında.
Bizim en önemli amacımız şu, o klinikte hiç kimse keyifli bir şekilde ya da gü-, gülümsemeden çıkamayacak. Yani o yüzden o, o kesinlikle çok önemli bizim için. Sonuçta çünkü yaptığımız işlem hastaya daha keyifli ya da daha keyifli gülmesi için yaptığımız bir işlem o yüzden.
Evet.
Arten Hocam, verdiğiniz çok değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Peki hocam. Çok çok
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Ayağınıza, yüreğinize, yani o sihirli ellerinize, hepsine birden sağlık hocam. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimle bu kıymetli bilgileri paylaştınız.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, bugünkü konuğumuz diş hekimi Arten Dyrmishi'ydi. Kendisiyle implant uygulaması, tedavi süreçleri, estetik smiling, gülüş tasarımları ve özellikle dental alanlardaki sağlık turizmi üzerine konuştuk. Verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.